Elazığ'da beş katlı bir binanın merdiven boşluğunda bulunan odunlukta yangın çıktı. Yangın kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Elazığ merkeze bağlı Nail Bey Mahallesi D A sokakta beş katlı bir apartmanın bodrumunda bulunan odunlukta yangın çıktı. Yangının büyümesi üzerine apartman sakinleri itfaiyeye haber verdi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler yangına müdahale ederek yangını söndürdü.
Apartmandan bu dumanda kimse kalmasın.
Yangından dolayı dairelerin içerisinde yoğun duman oluşurken vatandaşlar evlerin pencerelerini açarak evlerini havalandırdı. Yangında yaralanan olmazken dumanlar korku ve paniğe neden oldu.